Arkadaşlar buraya geldim. Oyun parkında Eray yok. Topların arasında kaybolmuş. Aa, topların arasından çıktı. Ay ne yaptırdı koluna? Dinozor mu yaptırdın bakalım? Çok güzel. Evet, kayacak mısın orada? Kayacak mısın orada? Hadi kay bakalım. Oradan mı kayacaksın? Hadi tamam. Kay.
Anne kayacaklar.
Neredesin? Aa, oradan gel. Öyle mi kayacak?
Bak onlar gibi ortadan kay, tamam mı?
Evet, Eray kayıyor.
Masal sen de çık hadi. Adam geçti.
Yavaş yavaş. Eray oyna. Eray. Oyna. Nereye? Atla bir, iki, üç.